Fark ettim.
Peki. Şimdi burada en çok sıkılacağını sandım bu kadar oyuncunun arasında Mert Demir. Onun müthiş şarkısı herkesin dilinde, bütün arabalarda o şarkılar söyleniyor. Şarkılar söyleniyor derken her biri başka şarkıymış gibi geliyor bana çünkü herkes farklı söylüyor.
Kesinlikle. <laughs>
Şimdi izleyeceğiz beraberce. Karadeniz başka söylüyor, Ege başka söylüyor şarkıyı. Görelim o arkadaşların yaptığı kolajı lütfen.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesme yine ilaç ne antidepresan.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilacı antidepresan.
Evet, evet, peki. Mert, röportajına diyorsun ki 5 yıl sonra, yani bu 5 yıl sonra senin bir projeksiyonun bu. İstanbul'da yaşayamıyorum, sevdiğim sahil kasabalarından birinde filan.
Evet.
Böyle ama bu 5 yıl sonrasını şey yaparak mı, hayal ederek mi? Söylediğim şey okuyayım mı?
Tam olarak şu andan itibaren 5 yıl sonrası olabilir. Evet, okuyabilirsin.
Evet, evet. Minimal bir ev, bahçesinde minik bir kapsül stüdyo. Stüdyodan çıkıyorum sevdiklerimle beraber. Ağacın altında muhabbetiyiz. Bu neresi olabilir tahminen? Neresi uygun geliyorsa?
Tahminen şu anda aşağı yukarı Muğla'da böyle bir yer var zaten.
Hmm.
Bana ait olan, evet.
Var zaten. Bir aileye ait bir yer mi? Büyük ihtimal.
Yo, benim yani benim.
Ha, senin zaten.
Tamam, evet.
Peki, çok güzel. Orada inşallah böyle bir şey olur. Çünkü ben daha yeni anamın evini taş ev yapıyorum falan. Onunla uğraşmak için ara sıra Bodrum'a gidiyorum. Bodrum artık mesela böyle bir yer değil. Hani böyle bir ağacın altında oturuyorum filan mümkün değil.
Değil artık, evet.
Çünkü portakal ve mandalin üretimi insanlar artık ağaçta bırakıyorlar. Yani bırakıyorlar ki kendisi bahçeye dökülsün, kimse toplamıyor. Çünkü büyük mesela diyelim ki 10 dönüm bir mandalin ekiminiz var. Geliyor alacak olan kişi 2000 lira veriyor, 2500 lira veriyor falan filan. Bütün mandalin bahçesi sahipleri sinirleniyorlar. Ya eşi dostu konuyu komşuyu çağırırız, onlar gelsinler toplasınlar diye. Kimse bakmıyor ağaçlara. Çünkü zaten sonunda para etmiyor. Yani bizim İstanbul'da yediğimiz gibi değil, o fiyatlar değil. Ve sonuçta tarım tamamen ölmüş durumda. Harikulade Bodrum mandalinası şu ya da bu şekilde kaçak olarak üzerine inşaat yapılıyor. Yani bir süre sonra bu bütün bu hayalleri kurduğun, hepimizin kurduğumuz yerler aslında Beton para etmeyecek tabii.
Evet.
Beton, çimento yenilemeyecek. Hiçbir halta yaramayacak ama bunlarla dolmuş vaziyette. Bütün bahçeler, zeytinler kesiliyor.
Evet, kesinlikle.
Mandalina ağaçları, portakal ağaçları kesiliyor falan filan. Ama yine de hayalini kuruyorsun, ne güzel.
Evet. Yani aslında oradaki mantık biraz izole bir hayat yaşayabilmek belli bir noktadan sonra, belki bunu söylemek için çok erken bile olabilir ama.
Hı. Ama çok çok genç değil misin izole olmak için?
5 sene çok kısa değil mi?
Tam olarak onu söyleyecektim.
Ben de onu soracaktım.
Ne?
Ama hissettiği bir şey var belki de yani.
Karıştırmayayım değil mi? 5 sene çok kısa.
Evet, yani ben daha çok aslında yalnız olmaktan besleniyorum. Yani şehrin kaosu beni mesela üretkenliğimi de benden alıyor.
Hı.
Ben bu şarkıyı Muğla'da yaptım.
Hı. Hı. Ha, o zaman tamam, git git.
Ve sonra Mabel'e attım. Tabii ki Mabel Matiz gibi bir gerçek var.
Evet. Ha. Evet.
Ona yolladım. O da inanılmaz sevdi şarkıyı.
Hı hı. Hı hı.
Ve daha sonrasında katıldı, kendi de sözleri dahil oldu. Ve daha sonrasında şarkı son haline geldi. Ama dediğim gibi mesela o izole olma hali beni daha üretken bir duruma getiriyor. Dolayısıyla aslında benim oraya gitmem benim
İnziva işte.
hani daha üretken olmamı sağlıyor bir noktada. Bana daha fazla kazandıran bir...
Peki sözleri de sen yazdığın için söylüyorum. Bu kadar izole olan bir adamın birisine gitme dememesi gerekmez mi?
Ama şöyle zaten hani
Belki orada yaşarsan daha felsefik şeyler de üretebilirsin.
tabii ki muhakkak.
Hepiniz defolun gidin diye bir şarkı çıksa mesela. Ben çok istiyorum böyle bir şarkı gelsin yani.
Bir noktada şöyle bir durum var. Geçmişteki yaşanmışlıklara bir şeyler yazıyorsun aslında.
Hı, hı. Hı hı.
Sen farkında olmuyorsun. Ben mesela anında bir şeyler yazabilen bir insan değilim.
Hı hı.
Ama şu anda yaşadığımız bir şey bana 5 sene sonra bir şey de yazdırıyor olabilir. Dolayısıyla aslında o an yazdığım şey belki çok daha önceki belki bir travmaya bir gönderme olabilir. Ya da herhangi bir olaya gönderme olabilir. Ama dediğin gibi aslında öyle bir inziva ortamında çıkmaması gereken bir şey belki de. Ama dediğim gibi o üretimler geçmişteki olayların aslında o an dışa vurumu gibi bir şey oluyor.
Aslında 94 doğumlu. Yani şu anda bu masada bebeklerden biri değil mi? Bize bakarsan, bize göre yani. Ha? Yani hiç, değil mi? Hiçbir yeri ağrımayan bir adam mesela.
Benim Türkiye güzeli olduğum
26 Aralık
He?
sene.
Ne?
Benim Türkiye güzeli olduğum sene.
1993 bu arada, 2 gün önce doğum günümdü.
Evet, onun bak, Türkiye güzeli olduğu sene. Evet.
93 yanlış yazıyor internette.
Düşün yani.
Yanlış mı yazıyor?
Evet, 26 Aralık
Bizim de hatamız olmuş bize.
Bak bir yaş görüyor musun?
1993.
Evet. Sen evet.
Ben o ara doğdum.
Sen Türkiye güzeli olmadan bir sene öncesi.
Önce.
Evet. Vay be. Peki. Diyorsun ki Mert, kendi hikayesini anlatanları dinlemeyi sevenler bende de dinlenecek bir şeyler bulabilir. Evet, böyle bir iş ozan müzisyenliğe doğru gidiyor herhalde fena halde.
Evet. Yani aslında yapmaya çalıştığım şey tamamen gerçek bir şey ortaya koyabilmek. Sahte bir şeyin içerisinde bulunmamaya gayret etmek. Yani tek amacım bu. Çünkü bu işi Belki hayatımın sonuna kadar yapmak istiyorum ve işte 40 yaşında da sahnede olduğumda sahte bir şeylerin içerisinde olmayı istemiyorum. Değişebilirim. Bazı şeyler değişebilir. Ben de değişebilirim. Kişiliğim de değişebilir. Ama değişmiş bir şeyin sonucunda sahneye çıkıyor olmakla o an atıyorum benim faydama dokunacak ve ben olmayan bir şeyi yapıp daha sonrasında 40 yaşında hala onunla ya da daha sonrası içinde hala onunla sahnede çıkıp hala aynı şarkıyı söylüyor olmak biraz aslında istemediğim bir şey.
Güzel. Ne güzel böyle düşünme.
Bununla ilgili bir savaşım var ya.
Peki
Söylediğim şey o.
şöyle bir not var önümde. Elektronik altyapıların yanında R&B, bedroom pop ve arabesk sana esin oluyor. Bu bedroom pop nedir Allah aşkına?
Bedroom Pop aslında bir noktada büyük stüdyolar işlevini yitirdi. Yani artık insanlar çok büyük hitleri, çok büyük ekonomileri sadece bir bilgisayarlarında çıkarmaya başladılar.
Hı hı. Hı. Bunlar küçük home stüdyolardı.
Tabii aynen yani aslında evet yani çıkış noktası o.
Onlar bir bedroom pop değil. Evet, bir de ama niye bedroom deniliyor? Belki gençlerin ürettiği şeyler olduğu için. Yani evin o parçasında üretildiği için mi?
Evet hani orada takılıyorum, üretiyorum kafası aslında oradan çıkan bir şey.
Hı hı, hı hı, hı.
Benim arabesk noktası da ben Bağcılar'da doğup büyüdüm ve 20 sene orada yaşadım. Bir şekilde her ne kadar kendini oradan çıkarırsan, soyutlarsan soyutla bir şekilde o arabesk senin ruhunda kalıyor ve bir noktada müziğine, duruşuna, söylemine hiç farkında olmadan ağzından çıkan bir kelimeyle kendini gösteriyor. Aslında bunları çok doğru bir şekilde mixlemeye çalışıyorum, ortada karıştırmaya çalışıyorum yani. Bedroom aslında bunun çok önemli bir parçası. Çünkü gerçekten küçük prodüksiyonlar seni o arabeskin içinde tutuyor. Büyük prodüksiyonlar, büyük stüdyolar, büyük imkanlar biraz insanın en azından kendi özelinde amacından sapmaya doğru götürüyor.
Hı.
Çünkü büyük stüdyo, büyük iş, daha tutmalı, daha fazla bir şey olmalı gibi. Ama evinde bilgisayarın başında takılırken böyle bir şey düşünmüyorsun. Onu sadece yapmak ve bitirmek istiyorsun. Bu son şarkıyı da öyle yaptım zaten. Yani biraz onun aslında dışa yansıyışı insanlarda büyük bir etki yarattı. Gerçek oluşu bir etki yarattı.
Evet, evet.
Demek ki farkındalığın yaşı olmuyor.
Evet, doğru. <laughs> Çok doğru hakikaten.